Bugün Adem Usta dedi ki Gazi abi pazar evde dedi oturmaya gerek yok. Hadi dedi seninle çıkalım şöyle köylere doğru biraz gezelim. Bizi hangi köye getirdin başkan?
Kendi köyüme getirdim. Hacımahmutlu köyüme getirdim. Buradaki manzaraya karşı hem değerli muhtarımla tanıştırmaya hem de güzel bir hava güneşliyken daha iyi oldu. Gazi abiyle güzel bir
Köyüne torpil geçiyorsun gibi geldi bugün.
Ya köyümüze illaki az da olsun ufak da olsun bir torpil geçelim de.
Evet. Hacımahmutlu köyünün şöyle harika manzarasını Adem'le gezeceğiz. Bir de burada şöyle drone'umuzu uçuracağız. Sen drone'u hazırladın.
Hazırladım.
Drone işi sende.
Tamam.
Ben de şöyle muhtar abiyi bulayım.
Muhtarımla
Muhtar abi ne yapmış köylerde, nasıl çalışmalar yapmış onları da bir çekelim.
çekelim. Muhtarımız güzel çalışmalar yaptı.
Belki böyle bir iki dayı da görürüz, sohbet ederiz. Belki de güzel bize türkü söyleyen bir dayı da bulursak. Of.
Oo, Hacımahmutlu'da türkü söyleyen dayılarımız çıkar.
Bir de Karademlik'te çay. <laughs> Hadi bakalım.
Sen ne güzel bulursun gezsen Anadolu'yu. Dertlerden kurtulursun gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var. Ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Burada bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır. Burada hayat başkadır, yazlar kışlar başkadır. Ah, bu diyar başkadır, başkadır. Gezsen Anadolu'yu.
Muhtar abim güzel bir çeşme yapmış. Yanına mescit yapmış ve şuraya da insanların gelip vakit geçirmesi için, oturması için, yemesi, içmesi için bir şeyler yapmış. Şöyle Berkaycığım bize doğru yanaş. Buraları bir anlatalım muhtar abim. Maşallah ne güzel, güzel bir çeşme yapmışsın. Kaç metre abi bu çeşme ya?
5,5-6 metre.
İsim ne dayım?
Dursun.
Dursun dayı. Muhtar abim sizin isim neydi?
Ben Ali Yamanoğlu.
Muhtar abim sevgili Ali Yamanoğlu abimiz bu Hacımahmutlu köyünün muhtarı. Birinci dönem mi muhtar abi?
İlk dönemim işte yaklaşık 21 ay falan oldu.
Hay maşallah.
Bu zamana kadar gelen bütün muhtar kardeşlerimiz, komşularımız gereken çalışmaları yapmışlar. Herkes gücü nispetinde, imkanları ölçüsünde bir şeyler yapmaya çalışmış. Bizim de tabii hedeflerimiz vardı. O hedeflerimize ulaşabilmek için bir gayret içine girdik.
Çok güzel.
Komşularımızın destekleri özellikle ve bilhassa Sayın Valimizin talimatlarıyla bu dönemden, bundan önceki, şimdi Mustafa Bey'den önceki Celal Güngör diye bir kaymakamımız vardı. Allah razı olsun. Tut ilçesinde şu anda orada görev yapıyor. Bizim en büyük destekçimizdi. Onun haricinde Köylere Hizmet Götürme Birliği Müdürü Sayın Mustafa Maviş.
Evet. Evet.
Asla ve asla onun emekleri hiçbir zaman için küçümsenemez. Çok iyi dostumuz. Bize çok yardımcı oldular.
Maşallah. Çok güzel.
Diğer personel kamyoncusundan, greydercisinden, kepçecisine varana kadar, silindircisine varana kadar bütün kardeşlerimiz çalıştılar, gayret ettiler. Öncelikle bu suyu akıttık. Hemen buraya gelmeden bir 400 metre falan ötede bir oluk vardı. Atıl durumdaydı. Orayı hallettik. Elhamdülillah buraya da güzel bir kamelya.
Özel bir bölgeye yapmış muhtar abi.
Evet.
Çünkü aşağıdaki manzarayı biraz sonra ekranlarınızda göreceksiniz. Drone'umuz şu anda Adem Bey tarafından uçuruluyor. Çok muhteşem bir manzara var. Kaç tane köy görülüyor burada?
Manzaramız çok süper.
Çerçiler görülüyor.
Çerçiler, evet.
Hasandeğen, Başağaç, Olcak, Kayabaşı, Köserli.
Evet, hepsi görülüyor burada.
Sarıkadı, Ortaköy.
Çok güzel bir yerde
Çok muazzam bir manzarası olan bir bölge.
Şöyle gidelim şeye doğru, Kamelya'ya doğru bakalım.
İnşallah.
<clears throat> Burada sadece Hacımahmutlu köyüne mensup değil, Gelip geçen ana yoldan gelip geçen misafirleri de burada oturur, çayını içer, ibadetini yapar.
Evet.
Şuradan da suyunu içer, abdestini alır, bir dua eder Hacımahmutlu köyü halkı.
Kısaca kamuya ait bir yer.
Bravo abi. Tebrik ederim. Çok güzel. Gel Berkaycığım, şöyle içeriden de bir görüntü al.
Dağların ardında.
Burası kamelyamız 12 metre uzunluğunda. Buraya kısmet olursa bir 4 tane falan bir masa koyup sandalyelerini koyup vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız inşallah. Üzerine plastik lambiri döşedik.
Plastik lambiri yapmışsın.
Ha, plastik lambiri yaptık. Güzel güzel bir görünüm oldu.
Bayağı da geniş uzun yapmış. 12 metre mi?
evet, 12 metre uzunluk, 3 metre genişlik.
Tabana ne döşeyeceksin?
Tabana kısmet olursa kalebodur düşünüyoruz. Her tarafını tamamen dekoratif döşedik.
Çok güzel.
Buranın her tarafını dekoratifle Sıvadık. İnanın, inanın geceleri saat 3'te uyanıp şuraya ne ilave edebilirim, şurayı nasıl düzeltebilirim diye rüyalarıma girdi.
Evet.
Hayallerimi süsledi. Ve ön tarafa kısmet olursa, Allah izin verirse bu dönem Mart içine, Mart'a kadar 150-200 tane meyve ağacı. Tamamen kamuya ait.
Meyve ağacı.
Meyve ağacı, elma, armut, kiraz, vişne, kayısı.
Çok. Berkaycığım sonra program çekmeye gelelim buraya.
İnşallah.
Muhtar abi de ararız bitince.
İnşallah, inşallah biz size haberdar edelim.
Şurada köylüyü de toplarız.
Hı-hı.
Ha burada yeriz, içeriz, bir muhabbet yaparız.
İnşallah, inşallah.
Dayım Yeşilçam jönleri gibi böyle bıyıkları da güzel salmış. Berkaycığım görüyor musun? Bak.
Şimdi
Senin gençlik fotoğraflarını merak ettim ha.
Var.
Saçlar falan.
İbrahim Tatlıses'ten arasına görsen fotoğrafı. Gerçek.
İbrahim Tatlıses?
Aynı gibi fotoğrafım var.
He.
Kendim inanırım. İnzibat
Sende de var mı İbrahim Tatlıses gibi ses?
Yok, sesi o da yok da.
Hiçbir böyle
Mardin'de inzibat adım askerde.
güzel. Hani böyle orak biçerken, çobanlık yaparken, koyun güderken hiçbir türkü söylemedin eskiden.
Ya illa ki söyledik.
bir lakabı da Paladayı'dır.
Ya.
Lakabının Pala olduğu zaten belli.
Belli.
Mescit tabelasını koymuş. Pazar günü evde oturmaktansa dedik sağ olsun Adem Usta.
Allah razı olsun.
Adem Bey de bizim durağında esnaf. Berber. Durağın hemen merkezde. Taksi durağının orada.
Adam kesiyor öyle bu.
He?
Adam mı kesiyor bu?
O o saç sakal kesiyor ama bıyıkları sakın kestirme adama gidip de yanlışlıkla.
Ya ben hiç tanımıyordum. Ha. Yok yok.
Saçları toparlat ama bıyıkları ellettirme bak.
Ellettim bıyıklarımı. Kellemi kestirim, bıyığımı kestirmem.
<laughs> O kadar.
Baksana abi manzara on numara.
Karşı Ortaköy.
Gel Berkaycığım yukarı gel.
Birinci minare Ortaköy. İkinci minare Kayabaşı'nın mahallesi, Köseli Mahallesi.
Keserler.
Öbür tarafta Kayabaşı.
Kayabaşı mı şu görünen yer?
Kayabaşı o üçüncü minare.
He.
Daha ilerisi Sarıkadı Köyü.
Hafif göreyim minarenin, sargılının farkındaysam.
Burası da mescit. Mescit burada gelen misafirler ibadetini yapabilir. Evet, çok güzel.
Üçe üç bir mescidimiz.
Halıyı da döşemiş muhtar abim.
Halıyı dün döşedik.
3'e 3.
Parkesini bir Çorlu'dan bir kardeşimiz Selahattin Yaman'ın oğlu evladı geldi, döşeyi verdi.
Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten.
Allah razı olsun. Durağından Mustafa Özlü de bizim halılarımızı gönderdi.
Mustafa abi de halı katkısında bulunmuş.
Hı hı. Allah razı olsun. Herkes gücü nispetinde.
Bu işler hayır sahipleriyle oluyor.
Elhamdülillah. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet, bu işler hayır sahipleriyle oluyor.
Sesimiz diyor ama.
Siz de burada, aynen siz de burada hayır sahipleriyle birlikte güzel bir hizmet yapmışsınız abi.
Biz sadece bir vesile olduk. Hı hı. Aynen öyle.
Maşallah, elinize sağlık.
Eyvallah.
Sizin bu Hacı Mahmutlu gerçekten güzel köymüş.
Evet.
Şimdi Paladayım, lakabı Pala olandayım. Adı neydi?
Dursun.
Dursun dayım. Şöyle bıyıkları şöyle yapalım. Benimki seninkinden kısa ama. Evet, yaptık. Bu güzel manzarada dedi ki yeğenim ben sana şöyle güzel bir türkü söyleyeyim de gurbete doğru hem bir selam gönderelim dedi. Hem de gidip bir çay içelim dedi. Evet Dursun dayı.
Söyleyelim mi?
Eski günler aklına gelsin şöyle orak biçerken.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım.
Söylüyor. Köyümün her yanı kayan, vilayete geldim yayan, alıştım ben cefaya, ben köyümün delisiyim. Sanma köylü olan ahmak, ben köyümün delisiyim. Yolumun her yanı kayan, vilayete geldim yayan, alıştım ben cefaya, ben köyümün delisiyim. Kaşlarını eğdirirsin, birbirine değdirirsin, güzelliğin yoktur ama sen kendini sevdirirsin. Öldüm, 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 yeryüzünü elde gördüm. Bunda benim suçum nedir? Sen çağırdın, ben de geldim. Sandık sandığa dayalı, evleri var mor boyalı. Ben seni böyle mi sevdim? Kaşın gözün boyalı. Öldüm, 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 öldüm. Yeryüzünü elde gördüm. Bunda benim günahım ne? Sen çağırdın, ben de geldim. Yeter be.
Abi
Harikaydı.
Akü bitti, akü.
akü bitmiş.
Paladayı harikaydı.
Güzel.
Ya akşama kadar söyleyeyim de sağ ol.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık dayıcığım.
Teşekkür ederim efendi. Allah razı olsun.
Ama bak ben şak diye anlıyorum artık adamın böyle tipine baktım mı bu adamda diyorum bir cevher var.
Ya burada heyecan oldu. Heyecan oldu. Ne türküler var ya.
Şu muhtar abi buraları bitirdiği zaman şöyle bir köy programı yapalım burada.
Yapalım.
İnşallah, inşallah bekleriz, bekleriz.
Sonra burada yeriz, içeriz, bir de türkü söyleriz. Ha muhtar
İnşallah.
Allah'ın izniyle.
abi?
İnşallah beklerim.
Davetlimizsiniz inşallah. Buraların çevre düzenlemesini yaptıktan sonra inşallah
Adem Usta'dan haber bekleyeceğiz.
Evet.
Adem Bey kardeşim, Adem Bey kardeşim
Tamam.
O bizde.
inşallah.
İnşallah köyümüzü daha güzel, o zaman daha rahat, güzel programlar yaparız.
Ha, daha güzel tanıtırız. Bir de yeşillik falan da olur.
Çok güzel.
Allah'ın izniyle güzel bir şey olur.
Seninle tanıştığımıza memnun olduk.
Ben de memnun oldum efendim. Yine buyurun.
Allah razı olsun.
Ya bizi efkarlandırdın ya. Kendimizde haberimiz yoktu. Kendimizi tanıdık o yani.
Sen şimdi benden takıldın mı? Hayvanlar nerede? Mallar nerede?
Ahırdığımda canım onlar ben samanın suyunu verdim. Onun için talası yok.
He, o yüzden rahatsın böyle.
Tabii canım. Ya.
He, yoksa sonra deme ulan geldim bizi tuttun buralarda işimiz gücümüz var.
Yok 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 öyle yok. Yok Allah aşkına işimi ayarladım ben.
Sağ ol dayım.
Sen de sağ ol efendi.
Muhtar abim.
Teşekkür ederiz ya. Böyle güzel muhabbet oldu.
Vallahi yani biz
Spontane oldu ama iyi oldu.
Muhtarımız çalışıyor Allah'a şükür.
teşekkür ederiz.
Muhtarımız ya son derece.
Sürpriz yaptınız.
Aynen iyi oldu.
Yani çok güzel bir sürpriz oldu Adem Bey kardeşim. Allah razı olsun.
Biz bugün canımız sıkıldıydı evde. Böyle biraz
Çok iyi
Çok iyi yaptınız.
gezelim dedik.
ettin vallahi çok.
Elinize ayağınıza sağlık.
Bizim Berkay sağ olsun, Berkay kardeşimiz kameraman.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Her zaman Gazi abisi de böyle takılmayı sever.
Dünyadan haberimiz oldu hiç yoktan ya.
Eyvallah, eyvallah.
Adem Usta, Berkay şöyle dedik pazar gününü köylerde geçirelim.
Hı hı. Çok iyi yaptınız.
Efendim bu güzel Hacı Mahmutlu köyünü siz böyle havadan güzel bir müzik eşliğinde izlerken biz de şöyle çayımızı yudumlamaya başlayalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Bu diyar başkadır, başkadır. Gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu.
Dayımı bu köyden götürüyorum.
Yok yavrum, ben niye varım?
Ya bu adamda müthiş bir cevher var. Sesi ne kadar güzelmiş bunun ya.
İyi, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Sen dayı mı bakıyor sana?
Ya.
Bakayım vallahi.
İkinizsiniz.
Hı hı.
İkimiz kimse yok.
Geçmiş olsun. Allah şifa versin teyzem.
Sağ ol, sağ ol.
Evin içinde geziyor ancak sakat.
Dayımla sana sağlıklı günler diliyoruz.
Sakat.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Sen ne güzel bulursun, gezsen Anadolu'yu. Dertlerden kurtulursun, gezsen Anadolu'yu.
Durağan Hacı Mahmutlu köyüne şöyle bir tur attık. Dönerken şu samanlık dikkatimi çekti. Görüyorsunuz hep taştan yapılmış. Taştan örülmüş etrafı. Şu avluyu açalım. Artık bu samanlığın sahibi kimse aklında bir şey kalmasın. Adam avluyu açtı geri kapattı mı demesin. Kapatacağım çıkarken. Evet. Hacı Mahmutlu köyünden ayrılırken şöyle bir samanlık gördüm. Etrafı full taş. İçinde de saman yığını. Evet. Full saman. Ot. Balya balya. Artık böyle yapılar köylerde kalmadı desek yeridir. Bu da Hacı Mahmutlu'nun ilkokuluymuş. Şoförlük mü daha iyi, kameramanlık mı daha iyi?
Abi şoförlük daha iyi.
Bundan sonra şoförlük tamam, kameramanlık bende, şoförlük sende abi.
Anlaştık abi, olur.
Sunumu kim yapacak?
Adem abi yapar ya.
Adem Başkan, sunum sende o zaman.
Tamam abi. Sonunda biz fazla beceremiyoruz ama olduğu kadar.
He? <laughs>
Burada bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır. Burada hayat başkadır, yazlar kışlar başkadır. Ah, bu diyar başkadır, başkadır. Gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu.